En büyük hayaliniz?
Doğru düzgün bir ülke, demokratik bir ülke.
Başka hocam?
Hayal oldu çünkü artık.
Pardon.
Hay- hayal oldu çünkü artık demokratik bir ülkede yaşamak.
Çocuklar için en büyük hayalim o.
Eyvallah. Gençlere de soralım bakalım onların en büyük hayali neymiş.
Deniz.
Gel abi. Ne kaçıyorsunuz?
Çok bir hayalim de yok açıkçası.
Ya bütün hayallerini gerçekleştirdin. Gerçekleştirecek hayal mi kalmadı?
Ama dünyayı gezmek olsun diyelim.
Diyelim.
Evet.
E, mesela hangi ülkeye nereye gitmek istersin?
Yani çoğuna gittim. Ee, Amerika'ya gitmedim ama. Amerika'ya gitmek isterim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne bileyim, ileride güzel, böyle eğlenceli bir hayatım olsun isterim herhalde.
Şu an mutlu musun? Eyvallah. Peki yani e, ileride sen daha çok mutlu olmak için e, hangi hayalin peşinden gitmek istersin? Değil mi?
Güzel bir kariyerim olsun isterim.
Ne olmak istiyorsun mesela?
Doktor.
Diyorsun. Süpersin, başarılar dilerim. Hemen hanımefendi diyeyim. En büyük hayaliniz?
Sağlıklı yaşamak. En büyük hayalim sağlıklı yaşamak.
Diyorsunuz.
Evet.
Eyvallah.
En büyük hayalim söyleyemem burada ya.
Yaz da ver.
Yani yazayım yerine Ege T V'ye mi yazayım?
Egenet T V abi.
Aynen.
Peki hanımefendiye soruyorum, en büyük hayaliniz?
Ben de yazayım.
Yaz da ver.
Ben de söyleyeyim.
Eyvallah.
Cidden yazacağım ama.
Teşekkür.
Ege
Eyvallah baba.
Dünyayı gezmek.
Vay süper. Sizin?
Anneme eşlik etmek.
Oo süper. Merhaba.
Merhaba.
Sizin?
Benim Ege'de bir köye yerleşmek.
Vay süper. İyi de iyi. Nereden takip edecek?
N B A'ye girmek.
Diyorsun, en büyük hayalin. Başka?
LeBron'la görüşmek.
Harikasın. Evet, senin en büyük hayalin?
Kardeşiz, benimki de aynısı.
Öyle mi?
Evet.
Süpersin. Hemen sizdeyim. En büyük hayaliniz?
Japonya'ya gitmek.
Neden abi Japonya?
Çok merak ediyorum.
Diyorsun. Eyvallah.
Acayip merak ediyorum. Anlatılacak gibi değil.
Süper. Merhaba beyefendi.
Emeklinin durumu ne olacak?
Diyorsun.
Zam istiyorum. Zam istiyoruz, zam.
Eyvallah baba. Pardon.
İşte orada. Biz de aldık.
Aa süper, çok iyi.
Biz hayallerimize ulaştık, sağ ol.
Çocuklar da var.
Var evet. Başka ne isteyelim ki?
Hayat daha da güzel.
Sağlığımız da var çok şükür.
Allah hep yüzünüzü güldürsün.
Başka bir şey lazım değil. Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, inşallah onların e, gelecekleri çok iyi olur. Her şey gönlünüzce olsun.
Çok sağ olun.
Sizin en büyük hayaliniz?
Sağlık, huzur, mutluluk.
Değil mi? Başka ne isteyebiliriz ki? Çocuklarımız da var. Kazasız belasız mutlu bir yaşam.
Tatile de gelebiliyoruz. Çok şükür. Tatile de gelebiliyoruz çok şükür.
Allah bin. Aynen, aynen abi.
Başka bir isteğimiz yok.
Geldik ilk defa.
Eyvallah. Merhaba güzeller güzeli. Senin en büyük hayalin ne?
Ne olmak istiyorsun mesela?
Annemle babam.
Oo süper. Onlarla birlikte olmak değil mi? Senin en büyük hayalin?
Havuza yüzmek.
Havuza gitmek.
Vay süper. Sen?
E, benim en büyük hayalim ünlü bir basketbolcu olmak.
Diyorsun. Başarılar diliyorum.
Merhaba, en büyük hayaliniz?
En büyük hayalim ülkemin çağdaş, demokratik, laik bir hukuk devleti olarak ileri gitmesi, Avrupa Birliği'ne gitmesidir. Benim en büyük hayalim budur. Atatürk inkılap ve ilkeleri doğrultusunda. En büyük hayalim budur. Ve bunu gerçekleştirmek için de her şeyi yapacağız. Ülkeyi kurtaracağız yani bunlardan.
Eyvallah. İnşallah hocam.
İkinci hayalim ise kişisel olarak kızımın mutlu bir evlilik yapması.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Mimar Sinan gibi bir mimar olmak.
Vay, süpersin. Ülkeye eserler kazandırmak değil mi?
Hı hı.
Harikasın. Başarılar diliyorum sana. Eyvallah.
En büyük hayalim insanların özgürlük içinde yaşamasıdır. Olmaz mı?
Olur.
Ama doğru mu?
Nasıl olacak?
Benim ülkemde olması gerekiyor.
Olmalı.
Yani mutlaka. Bu ülke hepimizin.
E, aynen.
Çağdaş yaşamın değerlerini içselleştiren bir toplum yaratmalıyız.
Hı hı.
Onun için de uğraşmalıyız.
Eyvallah. Aynen hocam.
Hep birlikte bu güzel günleri yaşamamız gerekiyor.
Eyvallah. Bu ülkemizi değil mi?
Tabii ben yurt dışında yaşayan bir akademisyenim.
Yani harikasınız hocam.
Ama buranın güzelliklerini hiçbir yerde bulamazsınız.
Eyvallah.
Ama buradaki akademisyenleri yurt dışında her gün, her gün alıyoruz. Çok zorlaşıyor.
Yani
Bir, bir dönüş var, bir çıkış var.
evet. Kaçış var gibi.
Bir arayış var yurt dışında.
Evet. Aynen.
Doktorlardan başımızı alamıyoruz.
Evet.
Akademisyenler, mühendisler yetişi kolay mı yetişiyor?
Evet. Kolay yetişmiyor yani.
Ama ama başka ülkelerde çalışabiliyoruz.
Eyvallah.
Güzel günleri birlikte görelim.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Nerede?
Teşekkür ederim. Daha önce yine yayın yaptık yani.
Eyvallah.
Elbette.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Ee, çok iyi gidiyor. Başarılı bir e, fuar.
Eyvallah. En büyük hayaliniz nedir hocam?
Özgür, demokratik, laik Türkiye.
Eyvallah.
En büyük hayalim bu. Evet, özgür, demokratik, laik Türkiye'nin yazarı olmak.
Süpersiniz.
Bu hayalimle devam ediyorum. Yazmaya devam, çabaya devam, çalışmaya devam.
Eyvallah.
Umarım başaracağız.
Pes etmek?
Yok.
Eyvallah.
Sonuna kadar elbette kazanacağız. Haklı olanlar kazanacaktır.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ediyorum, çok iyiyim.
Nasıl fuar? Beğendiniz mi?
Fuar bir hayli güzel.
Yazarımız.
Güzel olmaz mı?
Eyvallah.
Ama kitap okuyan olmayan bir toplumda kitap fuarı acı.
Eyvallah. Yani e, maliyetler yüksek değil mi hocam?
Çok yüksek tabii.
Bizim bir seka kağıt fabrikamız vardı. Kapatılınca ithal etmek zorunda kaldık kağıtları. Değil mi hocam? O yüzden
İnsanların okumasına gerek yok ki zaten. Ne gerek var canım?
zaten istemiyorlar. Yani insanların istemiyorlar eğitim almasını.
Maalesef. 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 Ama böyle gitmez.
Eyvallah.
Bu böyle gitmez.
En büyük hayaliniz nedir hocam?
En büyük halim.
Hayaliniz.
Hayal bırakmadılar bize sosyalist bir Türkiye'de yaşamak.
Soluk alıp vermek, gülümseyebilmek, insanlara sarılabilmek, sıcaklıklarını hissedebilmek.
Evet, kavgasız, gürültüsüz.
Hepsi aynen öyle. Ya kavga olacak.
Refah için.
Sınıflı toplumlarda kavga olur. Bu toplum sınıflı bir toplum. Yani kolay kolay bitmez kavga. Ama özgürlük rüzgarlarının estiği bir dönemde de insan hak ve özgürlükleri herhalde yerli yerine oturur.
Dilerim hocam inşallah. Aynı dileklerdeyim ben de, aynı düşüncelerdeyim.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ olun. Merhaba, en büyük hayaliniz?
Ee, galiba iyi bir meslekte, iyi bir yaşam şeklinde okumak yani. Dünyanın daha iyi yerlere gelmesi.
Eyvallah. Tamam, okudun, mezun oldun.
Evet.
Ne olacak iş?
Ee, öğretmenlik düşünüyorum.
Nasıl iş sahibi olacaksın?
Evet. Öğretmenlik düşünüyorum.
Öğretmenlik düşünüyorsun. E, bir sürü e, mezun olmuş öğretmen kardeşimiz var. Değil mi?
Evet.
E, mülakat sıkıntıları var.
Evet.
Yani iktidar ne demişti? E, mülakatı kaldıracağım demişti. Hala kaldırmadı.
Hayal oldu onlar.
Yani eyvallah.
Hayal, evet.
Evet, sizin en büyük hayaliniz?
Ben maden mühendisi olmak istiyorum. Ee, yurt dışında olursa Colorado School of Mines'a gitmek istiyorum. Olmazsa Ege Üniversitesi.
İzmir Ege Üniversitesi. Bölüm ne istiyordun?
Maden mühendisi.
Maden mühendisliği. Başarılar diliyorum. İnşallah hayalini gerçekleştirirsin. Evet, merhaba, nasılsınız?
İnşallah.
Beraber misiniz?
Teşekkür. Benim torunlarım.
Öyle mi? Harikasınız. Sizin en büyük hayaliniz nedir?
Benim en büyük hayalim şu adamın defolup gitmesi, düzeni, güzel bir düzen, gelecek çocuklarımızın geleceğini düzeltmek. Ne vereceğiz çocuklarımıza? Hiçbir şey veremeyeceğiz. Düzen çok bozuk. Geçim çok bozuk. Bir kitap bile alamadım ben şimdi çocuklarıma geldim de bir kitap alamıyorum.
Ya.
O durumdayız yani.
Yani.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Ya.
Erdoğan da defolsun gitsin.
En büyük hayalim futbolcu olmak.
Futbolcu olmak.
Evet.
Nerede oynamak istiyorsun? Hangi takımda?
Galatasaray.
O aslansın sen. Cimbom. Değil mi?
Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah, sağ ol.
Ee, çocuklarımla sağlıklı, mutlu bir şekilde yaşamak. Ee, güzel günler görsünler.
Eyvallah. Geleceklerinin garanti altında olması, yaşamlarını daha rahat sürdürebilmeleri için doğru dürüst işlerinin, e, hayat standartlarını yakalamış bir gelirlerinin ol...
Kesinlikle. Kesinlikle. Güvenilir, güvenilir, güvenilir bir ülkede yaşamak istiyoruz her şeyden önce. Güvenimizi kaybettik. Her şey kötüye gidiyor.
Yani maalesef.
Ee, bu anlamda biraz burukluk olsa da içimizde yaşama sevincimizi kaybetmiyoruz.
Umut her zaman olmalı zaten.
Umut her zaman olmalı.
Evet kızımız, nasılsın, iyi misin? Senin en büyük hayalin nedir yavrucuğum?
İstediğim liseyi kazanıp mesleğimi elime alabilmek. İstediğim liseyi kazanıp mesleğimi elime alabilmek.
Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Eyvallah. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi, nasıl gidiyor? Hoş bulduk.
Güzel gidiyor. Çok sevdim ben Ören'i.
İlk mi geldiniz?
Evet.
Nereden?
İzmir, Urla.
Ne?
Urla, İzmir.
Öyle mi? Ben de İzmirliyim.
Ah, memnun oldum. <laughs>
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah. Nasıl gidiyor standta?
Çok güzel gidiyor.
Ee, ilgi okuyuculardan?
İlgi güzel, gayet güzel.
Eyvallah.
Çok değerli ellerle kavuşuyor Yaşam Çiçeği Muslat.
Yani eyvallah.
Önemli olan o.
Mine de Mine Aslan, doğru mu?
Ellere kavuşsun. Doğrudur.
Eyvallah. Ben şuradan bir fotoğrafınızı da alayım şöyle.
<laughs>
Sevgili yazarımız Mine Hanım'ın en büyük hayali nedir?
Vallahi hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmiş bulunmaktayım şu an. Yani bu bile hayaldi.
Evet.
Gerçek oldu.
Evet.
Ee, daha da ne olabilir? Vallahi yaşamın akışı gösterir. Şu an bir şey diyemiyorum. <laughs> İlk kitabım.
İlk kitabınız mı hocam?
İlk bebeğim. <laughs> Mutluyum.
Mutlusunuz. Eyvallah. Süpersiniz. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. İnşallah arkası gelir.
Çok teşekkür. Amin, amin.
Ee, e, ne tür kitaplar, e, hikayeler yazmayı e, aklınızdan geçiriyorsunuz gelecekte okurlarınıza?
Ha, tarzım herhalde değişmez diye düşünüyorum. Bu böyle bir roman gibi değil, hikaye gibi de değil. İçe doğan tefekkürler, ilhamlar. Yani yaşamın akışıyla, hayatın deneyimleriyle beraber böyle üflenir ya bazı şeyler.
Hı hı.
Ee, o da böyle ele e, dokunur ve elden akar. Bunlar öyle. Zaten hani yaşam çiçeğim denmesi yaşamın içerisinden her bir yaprak çiçeğin yaprakları gibi.
Hı hı.
Ee, hayatın yaprakları, sayfaların yaprakları, çiçeğin yaprakları ve bir kavuşum.
Eyvallah. Eyvallah.
Her an kavuşuyoruz.
Ne zaman çıktı yayın evinden kitabınız?
Şu an sizinle kavuştuğumuz gibi.
Eyvallah.
Ee, iki bin yirmi ikide çıktı.
Kaç sattı? Kaçıncı baskı?
Aa, vallahi onu bitmek üzere diyelim. <laughs> Yayın evine sordum da. E, bitmek üzere. Çok az kaldı.
Kaç basılmıştı?
Bin.
Aa. İyi, daha iyi olacak inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kitabımız bu değil mi?
Evet.
Okuyucunuz bol olsun.
Amin olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de. Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Geçti.
Sizi tanımak da çok güzel.
Geçiyor. Aynen aynen. Sizin de enerjinizi gel görüyordum karşıda.
Eyvallah.
Yakinen olması daha da güzel oldu. <laughs>
Harikasınız. Eyvallah. İnşallah arkası gelsin kitaplarınızın.
Gelsin. İnşallah. İnşallah.
Ee, ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bakalım ne kadar başarılı olacağım.
Teşekkür ederim.
Şiir yazıyorum daha çok.
Hayırlısı olsun. Hı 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 hı.
Askerde de çok şiir yazdım.
Hı hı.
Hiç çarşısında çıkmadım. Hep şiir yazdım.
Oh.
Bu kadar defterler doluydu.
Oh maşallah. <laughs>
Trende giderken bile yazdım.
Oh.
Ee, Ankara Etimesgut'tan Doğu Beyazıt'a gittik. Ağrı Doğu Beyazıt. Tren üç dört gün sürdü.
Evet.
Yol bitmiyor.
Ee, ben durmadan yazıyorum trende. <laughs> Acemi Birliği'nde de hiç çarşı izinle çıkmadım. Hep yazdım. Hep ama. Arkadaşlarım bana geliyordu ya. İşte kız arkadaşı var, nişanlısı var. Kemal şuraya bir şey yazar mısın? Fotoğraf gönderecek ya. E ben uyduruyordum, bir şeyler yazıyordum. Ya diyordular sen yazmıyorsun, bunları bir yerden kopyalıyorsun. Dedim söyle ne istiyorsan onunla ilgili yazayım dedim. Söyledi, yazdım, inandı sonra. <laughs> Eyvallah, sağ ol.
Yolunda diyelim yani.
Yani eyvallah.
<laughs> Burası için yolunda da hayat Ören'den ibaret değil. <laughs>
Aynen öyle hocam. Peki en büyük hayaliniz?
Benim mi?
Evet.
Dünya devrimi.
Dünya devrimi.
Devrimi. <laughs> Yok canım ya. Umarım olur bir gün yani.
İnşallah diyoruz. Eyvallah, sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ederim.